Buna inanacağımı düşünmedin herhalde. Hani biz anlaşmıştık. Oyun, aşk yoktu.
İşte Elif, hayat böyle bir şey bazen. Hiç beklemediğin yerden sınıyor insanı.
Ben hayatımda yeterince sınandım ama. Bundan sonra daha fazla sınanmayacağım.
Bak bana. Bana bak. Bana. Gözlerimin içine bak. Bak eğer gözlerimin içine bakıp beni sevmediğini söyleyebilirsen gitmene izin vereceğim.
Sevmedim. Hiç sevmedim.
Artık özgürsün.
Çok sevdim seni Levent. Ama itiraf edersem bu gerçek hepimizi yakar.